Nasıl oturun evliliğe, masaya da iyi gününde, kötü gününde derse beraber olacaksınız. İşte bu işler olur. Yani ben tavsiyem budur.
Masada kalmasın diyorsun yani.
Masada kalmasın, evet. İyi gününde de kötü gününde de biri birinin yanında olacaktır.
Mesela bakıyorum eşi kazanırken çok mutlu, ansızın iflas eder, kadın atar kendini.
Ha, evet, bu doğru değil.
Çok gördüm Türkiye'de böyle.
Bu da gerçek sevginin olmadığını gösterir.
Ha, sevginin olmadığıdır.
Yok, evet. Tabii
Eğer maddiyat üzerine evlilik kurulursa yıkılır.
kim kazanırsa beraber yiyecekler, beraber içecekler, beraber gezecekler, yaşayacaklar.
Evimiz.
Evet.
Neşe, Sündürmede.
Evet.
Burada Ümit Bülent'le Deniz'de. Bu Emine'nin evindeyiz. Neşe ile Emine.
Hı. Bu neredeydi?
Ümit şeyde İstanbul'daki evde. Bak koltukları tanımadı.
Hı, evet, evet.
Ha.
Yani şeyin cambular şeyler, bambular.
Bambular, cam bambular evet.
İkinci bahar yaşıyor ömrüm. Gel benim yarim oluver şimdi. Seni gül gibi öpe koklaya, gözümden dilimden sakınır saklar. Bugünkü aklımla severim şimdi. İkinci bahar yaşıyor ömrüm. Gel benim yarim oluver şimdi. Seni gül gibi öpe kokla.